Merhaba arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Server'ı gezdiririm. Biraz da oyun oynarız. Yanımda Hamza var. Hamza'nın mikrofonu kapalı ama beni duyuyor. Şimdi ne yapalım? İlk önce bir server'ı gezdireyim size. Girdiğim server Creation Network mu öyle bir şey okunuyor. Warp'ları göstereyim. Warp'larda alışveriş var. Online alışveriş. Korona sebebiyle online alışveriş yazıyor. Sistemleri gösteren yer var. Sonra hayvanlar var. Mobları gösteriyor. Takas bölgesi var. Etiket var. Kasalar var. Sonra bir arena var yani. Kapışma yeri, düellolar falan var. Blok bilgi var. Meydan var. Spawn var. Bir de online alışveriş. İsterseniz yerleri göstereyim. İlk önce bir markete, online market. Korona sebebiyle yazmışlar. Sonra diğer warp'lara bakalım. Sistemler. Sistemleri gezdireyim. Sınırsız karakter sistemi. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu arada arkadaşlar Skyblock'tayız. Sonra burada hızlı tarım sistemi. Hepsi otomatik arkadaşlar. Sonra balkabağı sistemi var. Burada balkabağı, karpuz falan. Böyle görüyorsunuz. Sonra kaktüs var. Herkes biliyordur zaten. Bir asansör var. Zıplamaya tıklayınca, yani space'e tıklayınca uçuyor. CTRL'ye tıklayınca sizde shift de olabilir. Yani eğilme tuşuna aşağı iniyor. Sonra burada bir de mob farmı var. Bu kadar. Sonra diğer warp'a gidelim. Hayvanlar var. Burada da hayvan kesiyorsun. Başka bir şey yaptım yok. Sonra nereye gidelim? Spawn'a gidelim. Spawn'da da şey var. Işınlayıcı var. Kitler var. Burada warp'ları gösteriyor. Spawn böyle bir yer. Sonra başka warp ne var? Arenalar. 1v1 arena ve korkak arena var. Buradan atlıyorsun. Ama ben atlamayacağım. Biri gelir keser falan. Korkak arena da burası. Kasalar var. Vote kasası, spawner kasası, taş kasası falan var. Kuyumcu var, anahtarcı var, hurdacı var. Burası var takas arkadaşlar. Yanında da kasalar var. Kasalar burası, burası var takas. Anahtarcıdan Taş kasa anahtarı var. Kırık taş tozuyla alıyorsun. Sonra Creation parçasıyla da uçuş çeki alıyorsun. Bir saat. Sonra alet kasası anahtarı alıyorsun. 8 Creation parçasına da spawner kasası alıyorsun. Kuyumcuda da bronzla gümüş alıyorsun. Kırık taş tozuyla da gümüş alabiliyorsun. Gümüşle de Creation parçası alıyorsun. Başka yok. Hurdacıda da aldığın şeyleri geri çevirebiliyorsun ama daha az. Mesela spawner 8 Creation parçası ama spawner'ı çevirince 2 Creation parçası veriyor sana. Yani değişiyor. Sonra başka warp'a gidelim. Takas bölgesi. Geldik zaten buraya. Sonra meydan var. Meydan da burası. Spawn aynı yer. Blok bilgi bakamıyorsun. Çünkü Discord'dan bakabiliyorsun. Discord'da da DC yazarak ya da Discord yazarak bakabiliyorsunuz. Sonra Instagram yazarak da server'ın Instagram'ına bakabiliyorsunuz. Sonra başka ne vardı? Etiket. Etiket de burası. Burada indirime girmiş ürünleri gösteriyorlar. Şimdi bizim adaya gidelim. Hamza nerede? Hamza burada. Şimdi adada biz aslında biraz geliştik. Yorumlara yazarsanız isterseniz baştan başlarız. Yani sıkıntı değil. Sonra adayı gösterelim biraz, bizim adayı. Kaktüs farmı var burada. Sonra burada AFK yeri yaptım. Altımızda da şeker kamışı farmı var ama server'a özel mi bilmiyorum. AFK kalmayınca yanında bozuluyor. Bu balkabağı ve karpuz farmı da aynı şekilde. Sonra burada enç basma yeri yaptık. Kakao farmı yaptık, bayağı büyük. Aslında Yağız diye bir tane arkadaş serverdan yardım etti. Bu arkadaş. Sonra burada da ağaç kesme yeri. Burada bu arada baltayla ağaç kesince ağacın bütün odunları ve yaprakları geliyor size. Ama az fidan düşüyor. Sonra burada da hızlı fırın sistemi yaptık. Kırık taş sistemi gelişmiş bir şekilde. Ama kırılmış mı ne olmuş? Burada kızıltaş yenileyiciler falan vardı. Sonra birkaç spawner aldık. Burada zombi spamları falan yok elimizde. Karanlık diye onlar düşüyor. Sandığa geliyor düşen şeyler. Sonra burada da domuz spamları falan var. Birkaç chest var. Alt katta chestler var. Hepsi dolu. Burada da AFK yeri var. Çünkü AFK kalınca bu spamlar da bozuluyor. Yani piston sistemlerinin hepsi yanında AFK kalmayınca bozuluyor. O yüzden bunları düzeltmesi kolay ama şeker kamışını düzeltmesi biraz zor oldu. Burada kırmam falan gerekiyor. Bunu da şöyle düzeltiyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle Kızıltaş meşalesini koyuyorsun. Berk Türk gösterdi bana da. Sonra kırıyorsun, redstone koyuyorsun diye. Düzeliyor. Bakın arkadaşlar, tavşanla 9 SP var. 4 tane domuz spamları, bir tane de tavşan spamlarım var. Alt katta da üstünü kapattım. Çünkü karanlık olması gerekiyor örümceğin doğması için. Örümcek spamları var. Bakın alt katta 3 tane. Ama karanlık olduğu için şöyle bunlar da doğuyor, zombi falan. Ama ölmüyorlar. Bir tek örümcekler ölüyor. Neden onlar ölmediğini bilmiyorum. Sisteme bakmak isterseniz de böyle zaten. Göstereyim bir. Tavuk spamları da var ama bozuk, sistemi yapamadım. Aslında yapabiliyorum da serverda çakmak yakılmıyor. O yüzden yapamadım. Gördüğünüz gibi pistonları koyuyoruz. Arasında su var. Sonra da böyle bir sistem koyuyoruz üstüne. Çimen olması gerekiyor domuzların da olması için. Su var, su akıyor, lava götürüyor, lavdan da düşüyorlar. Evet, sonra deniz feneri koyduk güzel olsun diye. TP'ye atıyorlar. Sonra kakao sistemi de aynı şekilde sistem var. Pistonları açıyorsun, su dökülüyor, kakaoları düşürüyor. Bir sıkıntısı var, kakaoları da kendin ekiyorsun. Bu şeyleri de aynı. Buğdayları falan, Netherworld'lar da aynı sistem, kendin ekiyorsun. Evet. Bunlar da böyle. Burayı kapatalım. Bozuldu diye yapmak için açmıştım burayı. Karpuz da piston itiyor. Başka ne var arkadaşlar? Gelelim buraya. Kaktüs spamlarımız, spamları değil de kaktüs farmımız var arkadaşlar. Bayağı büyüttük. Daha da büyüteceğiz Hamza'yla. Hamza gel. İlk videomuz olduğu için çok kişi yorum yazacağını zannetmiyorum ama izleyenler yazsın. Kaktüs spamlarını büyütelim. Yani videoda mı büyütelim yoksa video dışında mı? Yoksa şey çıkıyor arada. Benimle alakalı o. Yoksa yeni bir adamı açalım. Adayı mı geliştirelim videoda? Onu mu istiyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Bugün gezdirdik adayı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İ butonuna koyabilirsem ya da açıklamalara Hamza'nın Instagram'ını koyarım. Benim Instagram'ımı da koyarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.